Lezzet zamanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır bir lahmacun yapacağız. Yapımı oldukça basit. Gördüğünüz gibi çok güzel de kızarıyor. Hadi başlayalım. iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık dört beş su bardağı un, azar azar ekleyelim. Siz de bu sırada videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Tezgahta güzelce bir yoğuralım birkaç dakika. Hamurumuz toparlandıktan sonra bezelere bölebiliriz. Önce tepsiye un serpelim. Yapacağınız lahmacunun büyüklüğüne göre bezeleri ayarlayabilirsiniz. Ben çok küçük yapmadım. Normal büyüklükte bir lahmacun yapacaksanız on bir beze çıkıyor. Bezelerin üstünü örtelim. Domates, kapya biber, soğan ve maydanoz rondodan geçirelim. Benim maydanozum kalmamış, o yüzden maydanoz kullanmadım. Ama siz kullanırsanız güzel olur. Kıymanın üzerine ekleyelim. Tek seferde de rondodan geçirebilirsiniz ama benimki küçük olduğu için sığmadı. O yüzden iki parça olarak yaptım. Bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, biraz tuz, pul biber, karabiber ve sıvı yağımızı ekleyelim. Bunları güzelce bir karıştıralım. Siz de istediğiniz bir tarif varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bezelerimiz iç harcını hazırlayana kadar dinlendi. Şimdi teker teker açalım bunları. Üstüne iç harcımızı ekleyelim. İsterseniz kaşıkla da sürebilirsiniz, isterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi alabiliriz. Kaldırmakta zorlanırsanız hamuru tepsiye aldıktan sonra da iç harcını sürebilirsiniz. Fırında alt üst fanlı ayarda yaklaşık iki yüz derecede pişirebiliriz. Ortalama dört beş dakikada pişecektir.
İç harcını sürüp önceden bekletirseniz hamuru yumuşatacağı için bozulacaktır. O yüzden tepsiye almadan önce iç harcını sürelim. Destek amaçlı videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.